Hareketli. Ermenistan'daki darbe girişimi, H D P'lerin meclise gelen fezlekeleri, Hulusi Akar'ın Gara Harekatı ile ilgili muhalefete getirdiği eleştiriler ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün Cuma namazı çıkışı yaptığı açıklamalar. Hızla onlarla başlayalım isterseniz. Biz darbelerin her türlüsüne karşıyız. Bu yorumu Ermenistan'la ilgili gelen soru üzerine yaptı Erdoğan. Yönetim değişecekse bunu Ermenistan halkı yapar dedi ve devamında ve malum artık neredeyse bir yılı geride bıraktığımız korona sürecinden bahsetti. Normalleşme adımları için de konuştu Cumhurbaşkanı. Pazartesi işaret etti. Kabinede görüşeceğiz dedi. A T V Haber başladı.
Biz biliyorsunuz darbenin her türlüsüne karşıyız. Darbeleri kabul etmemiz özellikle mümkün değil.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ermenistan'daki darbe girişimine karşıyız dedi, yönetimlerle ilgili halkın söz sahibi olduğunu söyledi.
Askerin devreye girmek suretiyle adeta darbe çığırtkanlığına girmiş olması, bu da tabii kabul edilebilir bir şey değil. Bir yönetim değişikliğine gidilecekse bu yönetim değişikliğini Ermenistan halkı yapar. Ve Paşinyan'ı zaten halk kendisi alaşağı edecek konuma gelmiştir. Ama olay darbe olunca darbeye bakışımız bu noktada farklıdır.
Cuma namazını Büyük Selimiye Camii'nde kıldı. Çıkışta da soruları yanıtladı. AK Parti İstanbul İl Kongresi'nde Kanal İstanbul'u inadına yapacağız demişti. Erdoğan'a C H P cephesinden gelen tepkiler hatırlatıldı.
Ne bundan ana muhalefet anlar, ne bundan İstanbul Büyükşehir Belediyesi anlar. Biz ülkede hizmet etmek istiyoruz. Hala bu ana muhalefet yaptırmayız, istemezlik. Ya siz neyi istiyorsunuz ki? Neyi yaptınız ki bu ülkede? Bakın şimdi İstanbul'da çöp dağları aynen benim belediyeyi devraldığım zamandaki gibi yükselmeye başladı. Ya sen belediye başkanı değil misin? Bu çöpler niye temizlenmiyor? Yani İstanbul halkı hala yeniden eski Türkiye özlemine mi dönecek?
Ve herkesin merakla beklediği normalleşme süreci. Cumhurbaşkanı pazartesi günü yapılacak kabine toplantısını işaret etti.
Mutasyonun hangi illerimizde ne konumda olduğunu Sağlık Bakanımız bizlere takdim edecek, sunumunu yapacak. Lokantalarla ilgili neler yapmamız gerekir? Otellere varıncaya kadar neler yapmamız gerekiyor? Bunların kararını pazartesi günü kabine toplantısında alacak ve ondan sonra da tüm halkıma inşallah ifade edeceğim.
Cuma namazı öncesi Erdoğan'ın Kısıklı'daki konutu önünde de olağanüstü bir hareketlilik vardı. altmış yedi yaşına basan Erdoğan ellerde pastayla bekleniyordu.
Daha nice yıllar ülkemize, milletimize hizmet etmeyi bizlere nasip etsin. Bismillah.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Eşi Emine Erdoğan da sosyal medya hesabından kutladı Erdoğan'ın doğum gününü. El ele tutuştukları fotoğraflarını iyi ki doğdun notuyla paylaştı. Erdoğan'ın doğum gününü kutlayanlar arasında Devlet Bahçeli de vardı. M H P lideri Erdoğan'ı telefonla arayarak yeni yaşını tebrik etti.